Sizlere ve Turgut Bey'e çok yoğun bir ilgi vardı, teveccüh vardı efendim. Bizlere neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ben öncelikle Kars Ardahan Iğdırlılar Federasyonu'na ve ilgili yöneticilerine çok teşekkür ediyorum, başkanlarına. Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı hemşerilerimiz de bizleri bir araya getirdiler. Birliktelik her zaman güzeldir. Beraberlik her zaman güzeldir. Birlikten güç doğar. Bu güç de iyi yerinde kullanılırsa vatandaşımızın hizmetine sunulur. Sonuç itibariyle bu programın amacı da budur. Bu yönüyle biz dün de beraberdik, bugün de beraberiz. Yarın da inşallah bu birliktelikler artarak devam edecektir. Sivil toplum kuruluşlarının da amacı budur. Sivil toplum kuruluşlarının yerel yönetimlerle birlikte yapmış olduğu çalışmaların da kastı amacı budur. Bu yönüyle evet, Iğdır'ımızın da kurtuluşunun yıl dönümü, 103. yıl dönümü. Bu vesileyle bunu da tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Dolayısıyla ülkemizin Ardahan'ın da.
Aynı zamanda Ardahan'ın da. Evet.
Bu tabii ki ülkemizin her tarafı, her köşesi güzel. İnsanımız güzel. Evet, yani şimdi ülken güzel, insanın güzel. Dolayısıyla mutlu olmak, mesut olmak lazım. Etimesgut'ta da zaten mesut insanların yaşadığı bir şehir. Dolayısıyla hepsi buluşmuş. Biz bundan dolayı mesutuz ve mutluyuz. Dolayısıyla bizi izleyenlere de bu yönüyle saygılarımızı sunuyoruz. Sizleri de tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Saygılarım.
Sağ olun.